Bazı keşifler bilinçli bir arayışın sonucu değildir. Ne bir define planı vardır ne de geçmişten kalma bir harita. Bazen sıradan gündelik bir iş, hiç beklenmeyen şekilde tarihsel ve maddi değeri olan bir buluntuyu gün yüzüne çıkarabilir. Fransa'nın Lyon kenti yakınlarında yaşanan bu olayda, tam olarak böyle bir tesadüf sonucu ortaya çıktı. Arka bahçesine yüzme havuzu yaptırmak isteyen ev sahibi, kazı çalışmaları sırasında toprağın altına saklanmış bir hazineye rastladı. Bulunanlar, plastik poşetler içinde muhafaza edilmiş beş adet altın külçe ile çok sayıda altın sikkeden oluşuyordu. Keşfin dikkat çekici yanı, herhangi bir arkeolojik kazı ya da define arayışı söz konusu olmadan, tamamen rutin bir inşaat çalışması sırasında gerçekleşmiş olmasıydı. Söz konusu mülk, ev sahibi tarafından yaklaşık bir yıl önce satın alınmıştı. Kimliği açıklanmayan ev sahibi, buluntuların ardından herhangi bir gizleme yoluna gitmeden, durumu Neuville-sur-Saône'daki yerel yetkililere bildirdi. Bunun üzerine dosya, Fransa Kültür Bakanlığı'na bağlı Bölgesel Kültürel İşler Müdürlüğü'ne iletildi. Bu kurumun temel görevi, bulunan hazinenin arkeolojik ya da tarihsel bir değer taşıyıp taşımadığını tespit etmekti. Böyle bir değer söz konusu olsaydı, hazine devlet mülkiyetine geçebilirdi. Fransa Medeni Kanunu, on dokuzuncu yüzyıldan bu yana, hazine kavramını açık biçimde tanımlıyor. Yasaya göre bir hazine, kime ait olduğu kanıtlanamayan, gizlenmiş ya da gömülmüş ve tamamen tesadüfen keşfedilen bir buluntu olarak kabul ediliyor. Eğer bu keşif kişinin kendi mülkünde gerçekleşmişse ve başka bir mülkiyet iddiası yoksa, yasal hak hazineyi bulan kişiye verilir. Yapılan incelemelerde, altın külçelerin her birinin üzerinde yer alan benzersiz seri numaraları sayesinde, kökenleri kısa sürede belirlendi. Külçelerin, Lyon bölgesinde faaliyet gösteren bir rafineride eritilerek üretildiği ve yaklaşık on beş ila yirmi yıl öncesine tarihlendiği tespit edildi. Polis tarafından yürütülen ek araştırmalar sonucunda ise, altınların çalıntı olmadığı ve herhangi bir yasa dışı faaliyete karışmadığı kesin olarak doğrulandı. Altınların nispeten yeni dönemlere ait olması ve temiz bir yasal geçmişe sahip olması, hazinenin arkeolojik kapsam dışında değerlendirilmesine yol açtı. Bu kararın ardından, yüzme havuzu kazısı sırasında bu buluntuya ulaşan ev sahibinin, hazine üzerindeki mülkiyet hakkı resmen tanındı. Fransa'da yayımlanan Le Progrès gazetesine göre, beş altın külçe ve altın sikkelerden oluşan bu birikimin toplam değeri yaklaşık sekiz yüz bin dolar olarak hesaplandı. Ancak en az altının kendisi kadar merak uyandıran bir soru akıllarda kalıyor. Bu altınlar neden ve kim tarafından arka bahçeye gömülmüştü? Evin önceki sahibinin, hazine bulunmadan önce hayatını kaybetmiş olması nedeniyle, bu soruya dair herhangi bir resmi açıklama yapılamadı. Altının hangi amaçla saklandığı ya da neden bankada değil de toprağın altında muhafaza edildiği bilinmiyor.
Bu olay, son dönemde dünya genelinde ortaya çıkan tesadüfi keşiflerin yalnızca bir örneği. İsveç'te bir balıkçı, evinin yakınında solucan ararken hazine buldu. Almanya'da bir metal dedektörü kullanıcısı, sıradan bir arazi gezintisi sırasında başka bir hazine buldu. İngiltere'de ise bir çift, mutfak tadilatı yaparken yine bir hazine buldu. Tüm bu örnekler, gömülü hazinelerin keşfinin her zaman planlı kazıların ya da profesyonel arayışların sonucu olmadığını gösteriyor. Bazen bir ev tadilatı, bazen bir yürüyüş ya da basit bir kazı çalışması, geçmişe ait izlerin gün yüzüne çıkmasını sağlayabiliyor. Bu tür olaylar ilginizi çekiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı ve içeriklerimi beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen.